Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerim. Bugün sizlerle birlikte ay tutulması ve güneş tutulması ile ilgili kısa bilgiler vereceğim. Ve bu bilgiler karşısında da sizlere dünyadan çekilmiş gerçek görüntüleri göstereceğim arkadaşlar. Siz de aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Evet, ilk olarak arkadaşlar ay tutulmasına geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz olay ay tutulması. Güneşten çıkan ışınlar dünyaya vuruyor ve aynı doğrultuya dolunay evresine geldiği zaman aynı doğrultuya geliyor ve dünyanın gölgesi ayın üzerine düşüyor. Bu şekilde de ay tutulması gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu geniş bir alanda gözlenir. Dar yani geniş bir alanda gözlenir. Güneş tutulmasına göre daha sık gerçekleşir ve tutulma da arkadaşlar uzun sürebilir. Evet, gördüğünüz gibi ay tutulmasıyla kısa bilgiler buydu. Her dolunay evresinde ay tutulması gerçekleşmez. Çünkü ay, güneş, dünya ve ay aynı doğrultuya gelmesi imkansız. Hadi gelin hep beraber sizlerle birlikte ay tutulması dünyadan gözlenmiş çekimlerle birlikte bakalım. Arkadaşlar bütün hepsini tabii ki de gösteremedim. Burada sadece dolunay evresini gösterebildim. Bir sonraki videoda da zaten bunun daha iyisini göstereceğim. Bu şekilde arkadaşlar, yani bir gün içerisinde ay son dördün, ilk dördün, şişkin ay diye arkadaşlar kapanmaya başlıyor. Ondan sonra açılıyor, bembeyaz olmaya başlıyor. Bu da kısacası ay tutulmasıydı. O zaman vakit kaybetmeden güneş tutulmasını da kısa bilgi verelim ve kısa bilgiyle de güneş tutulmasının görünüşü dünyadan çekilişine bir bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda da bu izlediğiniz videoda gördüğünüz gibi güneş tutulmasını gösteriyor. Güneş tutulmasında güneş, ay ve dünya aynı doğrultuya geldiği zaman gerçekleşir arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi ay dünyanın etrafında dönerken yeni evresine, yani yeni ay evresinde ve aynı doğrultuya gelmesi lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Aynı doğrultuda olduğu zaman güneş tutulması gözleniyor. Güneşten çıkan ışınlar aya vuruyor. Aydan da dünyaya yansıyor. Bu şekilde de ayın gölgesi, yani karanlık gölgesinde kalan kısım ise bunu gözleyebiliyor. Dar bir alanda gözlenir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güneş ve dünya arasına giriyor. Ay zaten dar bir alanda gözleniyor. Ay tutulmasına göre daha seyrek gerçekleşir. Bu yeni ay evresinde gerçekleşir. Dar bir alanda gözlenir ve bunu izlerken de çıplak gözle izlemek zararlıdır. Normal bildiğimiz şeylerle gözlüklerle, filtreli normal koruyucu gözlüklerle izleriz biz bunu. Gördüğünüz gibi şu anda bir örneğe çıktı. Ay güneşin önüne geçiyor ve güneş ışınlarını kapatıyor bu şekilde, gördünüz. Evet arkadaşlar, ay tutulmasında da olduğu gibi güneş tutulmasında da hep yeni ay evresinde değil gerçekleşmez. Çünkü aynı doğrultuya gelmesi lazım. Şimdi de gelin beraber güneş tutulması ile ilgili dünyadan çekilmiş görüntülere bakalım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aşağıdan beğendiyseniz videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere, bay bay.